Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya devam ediyoruz ve yine ortalık baya karışık. Hem de baya baya karışık. Ya bana niye silah vermiyorsun ki? Gene aynı şey yapıyorsun ama olmuyor ki. Sen Ferdi üzeyim be kral. Ben şurada bir şunu bassam nasıl olur? Oğlum ortalık çok karışık ve ben nerede duracağımı bilmiyorum ki. Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor. on altı kişi var. Benim buradan içeri kaçmam lazım. Aldım kardeşim seni. Kit ver, kit ver, kit ver, kit ver, seri ver. Abi bana göre en güvenli yer burası ya. Bana göre. Şöyle şunu bir değiştir abi. Okey. Şimdi bunu mu oynasam, bunu mu oynasam, bunu mu oynasam, bunu mu oynasam? Çok kötü bir ikilem. T- trambolin var mı burada hiç? Bunda yok. Trambolin bulabilirsem <laughs> çık. Aha buldum. Oran boş. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Seni alırsam işim çok kolay. Ölmedi. Gözükmüyor ki. Neyse ben bunu saldım. Tamam ben bunu salayım. Şurada üç kask var. Şunu bir alalım. Şırıngayı da aldım. Şimdi agalar. Ee, dönüştürden bir scope verir misin ya? Ama bak bisiklet burada hiç şu an olmaz. Ben aldım kankam. H S çok tatlı gitmedi mi yalnız? Ve tık dedi gitti, öldü adam. Aşağıda adamlar var. Biri de şu ağacın orada bak bak.
Senin canın nasıl kanka? Sen öldün. Hayır ya. Oğlum bomba çok kötü geldi. Korktum. Burası benim mekanım hocam yani. Burada olmaz. Burası benim artık. beş kill var. Çok güzel. Seni de aldım Yunus'cum. altı leş. Birini daha gördüm önümde. Şuradan atladı geliyor. O son kişi sanırım. Yanlış görmediysem. Bak tam şurada. yüz elli yönündeyim. Şu önümde bir tane ev var ya. Yanlış görmediysem orada aynen sesini duydum. Onu alırsak buradaki bütün loot bizim. Tamam. Bütün loot bizimdir abi. Hadi bakayım, kimse gelmeden şunu açıyoruz ve kaçıyoruz abi, bu kadar. yedi leş yaptım abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ferdi bulut alar ve kaçar. Alar ama bak, alır değil, alar. <laughs> Bak hem M K hem Groza verme işte ya. Şu ikilemi yapma bana. Ben burada çok kararsız kalıyorum abi. Neyse, M dört bulana kadar ikisini alayım, sonra Groza'yı bırakırım. Beni biliyorsunuz, ben M K otomatik oynamayı seven birisiyim. Hani M K gelene kadar. Burada M dört var mı? Var, tamam. Ben Groza'yı bırakacağım aga. Ben M dört artı e, şey oynayacağım. İsmini diyemedim lan. <laughs> M K artı M dört oynayacağım. Bilmiyorum ya, ben bu şekilde oynamayı seviyorum. Hani kendim bilmiyorum ama cidden bu şekilde oynamayı seven birisiyim. Abi çök loot'a, çök çök çök. Da birazcık yedi altmış iki fazla mı? Birazcık sanki ama. Bak, bak şimdi bunu buraya koyuyorsun. İşim bitti ya, buradan sallıyorum. Bunu al, böyle aç. At, tamam mı? Direkt paraşütü aç. Aşağı kadar uçarak gidiyorsun. Bak hiç kendini yormana gerek yok. Hiç. Tabi bunu açtığınızken, tabi bunu açarken birazcık dikkat edin. Nasıl yani? Ee, yani açtığınızda uçabilecek bir yerde açın. Hani eğer uçamayacağı bir yerdeyse açmayın. Öyle düşünün. Hani sallıyorum, ayağı taşa çarpacak. Açmayın. Ama öbür türlü açabilirsiniz. Aha da önümde bir tane Uaz var. Güzel. Ferdi bunu sevdi. Arabamızı da hallettik. Bir öndeki eve lootlarım. Tamam mı? Oradan bulduğumuz parçalarla bir fişek çıkartmayı deneriz. Olmadı bir dört x garanti alırız zaten fişek çıkana kadar. Güzel güzel lootumuzu başarılı bir şekilde hallettik. yedi leş de çok iyi yani. Şöyle arabamı buraya koydum.
Hemen içeri hızlı bir şekilde girip lootumuz işimizi halledelim. Şırıngayı bir basayım abi, çantadan yük kalksın mı? Zaten bir ton ağrı kesici var. Ya ben açıkçası mesela eğer seçme şansım olsa şöyle yapıyorum. Tamam mı? Bir tane ağrı alıyorum. on beş tane enerji alıyorum bak. Genellikle benim yapabileceğim şey bu olur. Niye abi? Çünkü ağrı çok yer kaplıyor bak. Harbi söylüyorum, acayip fazla yer kaplıyor. Bu arada biri burayı lootlamış. Kim lootladı da burayı? Burayla niye ne işiniz var? Buradan lootumuz bu kadar. Ben yavaştan alana doğru gideyim. Buradan daha fazla bir şey çıkmayacakmış gibi düşünüyorum derken yanlışlıkla mermi sıktım. Arabaya binerken bunu da nasıl sıkıyorum ah bilsem. Ben de bilmiyorum. Turbo tuşu aşağıda, ateş tuşu turbonun üstünde yani. Halbuki o kadar üst üste de değiller ama arada bir oluyor böyle şeyler. Şimdi ben normalde ilk alan alana girmezdim ama gireceğim. Niye? Hani şey yapıyorduk ya, tank çağırıyorduk ya. Şimdi abi doğma kartım var. Gerek yok. O yüzden alana giriyorum erkenden. Bir güzel bu maç otuz eş yapıyoruz. Aynen aynen. Hı hı tabi. Kendini kandır Ferdi. otuz eş. Tabi efendim. Tekli de bir de. Toki'de fight var. Ne zaman olmadı ki? Ben en son haritada gireceğim yer net Toki'dir ya. Ben Toki'ye asla girmem abi. Girmem de bu rezon yüzünden Toki'nin dibinden geçiyoruz. Onu ne yapacağız? Sıkıntı. Neyse ben Pochinki'deki o mantarı kapayım ya erkenden. Hatta bir şey diyeyim mi? Pochinki'deki mantar ne? Ben kiliseyi kapayım, kiliseyi. Kilisede hani bir yer var ya. Orayı kapayım. Hatta orada da şey var, bilmiyorsanız diye söyleyeyim. Altın ayıcık falan var. Yani işinize yararsa. Altın mı vardı, hangisi vardı bilmiyorum da bu oyunda dört tane hani yeni ayıcık geldi ya şey olarak, e, yoldaş olarak. Oyun onlara özel bir de yer yapmış. Biri mesela fişek veriyor. Biri işte normal şey veriyor. Şunun çatısındaydı. Her zaman olmuyor ama arada sırada oluyor. İki maçta bir denk gelir yani. Şunun çatısında oluyor. Ya da aşağıda mıydı? Bir bakmam lazım. Bakayım mı? Ya şurada olacak ya çatısında olacak. Burada yok. He. Normalde bak şurada bir yerde bir tane spam ayıcık olması gerekiyor da bu sefer yok. Tamam bak. Mis gibi yer abi. Ne demişler? Yılan yap Fatih ol. Bitti. Şimdi alana bizim Rozhok tarafına doğru verdi. O zaman yavaştan Ferdi Rozhok tarafına doğru bir kaçar abicim. Hemen şöyle aldım ve kaçıyorum. Aslında şu Rozhok'un orada kulübe var ya, alanı şuraya verse çok tatlı win alabilirim. Ben o kulübeyi ne zaman alsam genellikle win alıyorum ya. Hani eğer ki oraya verirse olur da oyun Ferdi'ye bir sürpriz yaparsa bu maç win. İnanmıyor musun? Gör bak. Deyip ondan sonra maç sonu kafamda bomba patlıyor. D B'ye söylüyorum. Uzi ile bana vuruyorlar. Ben Uzi ile vurunca ölmüyorum. Falan filan şeyler oluyor da neyse sıkıntı. Oraya, oraya girmeyek hocam. Gerek yok. Ver kardeşim alanı. beş, dört, üç, iki. Hadi. sıfır.
Skull mu? Skull'un çatısına bir çıkar yılanlarım ha bu arada. Spider-Man'im de var. Bu maç çok güzel şeyler olacak be. Valla. Da orada başka biri var mı? Bunu nasıl öğreneceğiz? Başka biri varsa nane yedik. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ona bakmam lazım. Varsa sıkıntı. Aa, çatıda ayıcık var bu arada Skull'un. O dediğim ayıcıklardan. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Ne haber, nasılsın? Hiç öyle geçerken bir uğrayayım dedim. Beni çok özlemişsin hani. Şu aşağıda ayıcık var ya, o dedi. Ben de geldim. <laughs> Az daha ölüyordum bu zaman, görürdük de neyse. Neyse hadi, hadi atlattık hadi. Lazeri var değil mi bunun ya? Var var, tamam güzel. Ben şuradan şu lazeri bir alabilir miyim kardeşim? dört x değil. Heh. Adam. Bak loot'um mükemmel. Değil mi? Bence de öyle. Şu ağrı kesicilerin bir yarısını bırakalım abi. Şu enerjilere bir çökelim. Ben enerji kullanmayı seviyorum. Var mı şurada başka? Burada da var. Tamam güzel. Şırıngamızı basalım. Şu üst düzey molotof'tan da var. Ondan da çarpabilir miyim? Çarpamam. Ya şırınga bir git, tamam anladım. Sen şırıngasın. Okey. Bu arada e, bu dediğim ayıcık şu. Ama bu arkadaş bunu almış herhalde. Bakayım mı? Aynen almış. Yani bu ayıcıklardan dört tane yerde var. Eğer isterseniz bir videoda hepsini sizlere gösterebilirim. Yani benim bildiğim dört tane var en azından. Mesela birisi kulenin oradaydı o. Ama her seferinde atmıyor. Yani nasıl diyeyim, böyle bazen iki maçta atıyor. Bazen bir maçta atıyor direkt. Birazcık şans işi o. Ama Skull'daki garanti geliyor. Buradaki hiç gitmiyor. Abi alanı on metre ileriye verdi. Herhalde ben şuradan yukarıya çıksam alanda olurum. Sen bir dur bakayım bir orada. Lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur, lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen dur. Dur gitme ne olursun. Gitti ya. Toki'den mermi yemeyek de son saniye mis gibi yer aldık. Burada biri mi var? <laughs> Dur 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 beleşkil gel. Bir dakika. Of. Çok tatlı Y D S'yi. Bu M K'yı seviyorum ya. Vallahi bak, siz M K'yı dropta görünce almıyorsunuz da işte o dropta siz onu bırakınca Ferdi alıyor yani, haberiniz olsun. Abi bak şaka maka bir drop'a gidiyorum abi, M K çıkıyor. Diğerine gidiyorum M K çıkıyor. Abi M K'yı niye sevmiyorsunuz? Yani bu silah sevilmeyecek mi bir silah ya? Otomatiği al abi. Şöyle bir lazer sprey gider mi oraya?
Şöyle o zaman boostumuzu basalım, yavaştan gidelim. Spider-Man'imiz var. Böyle Spider-Man'le orada alabileceğim en güzel yeri alırsam. Hangarın çatıyı almayı alırım da. Ya nasıl diyeyim, hangarın çatı bir tık ölmelik bir yer ya. Öyle bir sıkıntı var onun. Ben şuraya bakayım gene de. Orada olmaz. Arkamızdan sonra vurmasınlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şu taşı alabilirim ama. Yapma ya, sen burada mıydın? Lütfen kimse sıkmasın, lütfen lütfen lütfen. Vallahi acıyım bana. Tamam, hala hayattayım, hala hayattayım. Şuradan bir yelek. Tamam, bunu aldım. Kaç. Şimdi hocam. Biri şurada bir yerde. Biri de herhalde sağdaki M G üçlü kaldı. Değil mi? Ben şurayı alabilir miyim? Yapma onu. Ee ben ne yapacağım şimdi? Bekleyeceğim abi alanı ya. Benim dönüştürme hakkım yok zaten. Bunu nasıl halledebiliriz? Bir bombam var. Da işte daha bir bomba. Elimde M K var ama bunda Groza var. Yanlış bilmiyorsam.
Yapma ya, cama takıldım ya. Abi gene beleş win gitti. Çok saçma winler gidiyor. Bak dünkü videoda da gitti böyle. Artı on sekiz mi? Niye bu kadar az bu? E çok az verdin abi. Ben o kadar kill aldım. Her kill'e bir puan versen daha çok alacağım neredeyse. Yok iki puan verirse aynen. Yani bence az verdin. Neyse bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.